Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Dem videosuyla yeniden sizlerin karşısındayız. Sizler için Can Dem çiftinden gelen yepyeni fotoğrafları sunacağız arkadaşlar. Yurt dışında da sevilen oyuncularımız her zamanki gibi günü günden fanlarını artırmaya devam ediyorlar. Kendi Instagram hesaplarında izleyici sayı milyonlara geçen Can Yaman ve Demet Özdemir sevenler için yeni fotoğraflar paylaşıyor. Bildiğimiz gibi Can Yaman İtalya'da reklama çekildi ve reklamın çekim sahnelerinden gelen fotoğraflardan birkaçını sizlere sunuyoruz. Demet'in de Instagram hesabından yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Buyurun izleyin, sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.